Kader! Kader! Bekleyin beni burada. Bekleyin, getireceğim ben Murat'ı.
Olmaz, Mustafa aldı götürdü oğlum, olmaz.
Zeliha, gözünü seveyim ne olur Kader. Kal burada, getireceğim ben Murat'ı ne olur.
Buradan, buradan sokağın diğer tarafına çıkalım hadi.
Salih Efendi!
Dur lan! Kımıldama. Yaklaşma Mustafa. Sen nasıl ki gözünü bile kırpmadan babanı vurdun, ben de seni vururum.
Çocuğu bırak. Bir kere de adam gibi davran. Erkek ol, bırak çocuğu.
Git buradan Mustafa! Dur lan! Ne seninle ne kaderle işim yok benim. Karımdan olanı almaya geldim. Al kader git buradan.
Çocuk senin değil.
Sus lan!
Lan dur! Dur! Dur!
Ana! Ana!
Dur! Dur lan!
Ana! Ana!
Dur! Dur! Yürü! Yürü! Dur!
Murat! Murat! Selçuk! Çabuk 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 atlayın. Geç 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 geç. Geç geç. Geç çabuk. Ana! Ana!
Sus aslanım sus. Tamam. Kardeşim daha hızlı gitmiyor mu bu?
Gidiyoruz işte. Neden ağlıyor bu çocuk?
Sana ne lan? Bassana gaza sen. Bas. Bizi bir rahat bıraksınlar aslanım değil mi? He?
Kimi takip ediyoruz? Kim aldı çocuğu Zeliha?
Soru sorma lütfen, devam et.
Tamam sakin ol, yetişeceğiz merak etme.
Silah vardı o adamın. Ne? Nasıl yani, silah mı varmış gerçekten? Ya bir şey yaparsa Murat'ımı?
Merak etme. Hiçbir şey yapamayacak.
Aman kaçırma Selçuk. Sakın.
Tamam merak etme.
Bu mavi araba bizi mi takip ediyor bak hele.
Ne bileyim bir süredir arkamızda.
Düştüler işte yine peşime. Bak düştüler peşimize. Bas lan gaza. Bas lan!
Dur burada dur. Gel aslanım. Gel, gel aslanım gel.
Murat! Murat! Nerede yok mu? Mustafa!
Allah kahretsin. Nereden çıktı bu Allah'ın cezası? Nereden çıktı?
Oğlum!
Sus oğlum sus. Sus lan. Konuşma. Az kaldı kurtulacağız buradan oğlum. Oğlum. Oğlum ne oldu lan?
Yok işte. Kaybettik.
Kader. Kader kalk hadi. Vazgeçmek yok. Kalk hadi.
Mustafa ben babanı gördüm.
O ne demek o?
Bizim mahallede gördüm. Daha Murat ilk kaybolduğunda. Murat! Murat ne olur çık ortaya oğlum! Murat!
Kader!
Hayal mi gerçek mi ben bilemedim Mustafa, gördüğüme inanamadım. Aklım uçtu gitti, sana da diyemedim.
Deseydin de bulurdu bir yolunu o şerefsiz. Bulacağız Murat'ı. Bulacağız.
Sen biliyor muydun? Murat'ın tehlikede olduğunu sen biliyor muydun? Zeliha ben düşünemedim, Murat'ı alacağını bilmiyordum. Yemin ederim gördüğümde aklım uçtu gitti başından. Ne olur.
Murat! Orada mı?
Yok. Yok burada da. Kader sen Zeliha'yı da al. Rıza'nın kahvesine gidin hemen. Salih Ağa lafı edip duruyordu. Belki o biliyordur nerede olduğunu. Hadi.
Ben biliyorum nerede olduğunu. Hadi çabuk. Olmazsa ne yapacağım burada? Ben seni bırakmam.
Kader. Bak gidiyor Zeliha, bıraktı seni. Bu, bu kadın senin oğlunu bulursa vermez sana. Git sen de onun peşinden. Ben bakacağım buralarda Murat'ı. Hadi. Hadi. Salih Efendi! Bu sefer yarım bırakmayacağım. Bitireceğim bu işi. Çık ortaya! Ulan adamsan çık!
Oğlum. Oğlum lan. Aç gözünü. Oğlum. Aç lan gözünü.
Oğlum. Şişt. Kalk lan. Şişt. Kader.